Merhaba, Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü olarak Yaşam Boyu Öğrenme kapsamında hazırlamış olduğumuz öğretici videolar serimizin dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusunu ele aldık. Gümrük Birliği taraflar arasındaki ticarette mevcut gümrük vergileri, eş etkili vergiler ve miktar kısıtlamalarıyla her türlü tedbirin kaldırıldığı ve ayrıca birlik dışında kalan üçüncü ülkelere yönelik olarak da ortak gümrük tarifesinin uygulandığı bir ekonomik entegrasyon şekli olarak tanımlanmaktadır. Gümrük Birliği bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye ile Avrupa Birliği arasında yürürlüğe giren ve taraflar arasında sanayi ürünleri ile işlenmiş tarım ürünlerini kapsamaktadır. Ülkemiz ile Avrupa Birliği arasında Ortaklık Konseyi kararı ile kurulan ve bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihinden bu yana yürürlükte olan Gümrük Birliği, uygulamada olduğu yaklaşık yirmi yıllık dönem itibariyle ülkemiz ekonomisine katkı sağlamıştır. İstatistik olarak bakıldığında ülkemiz ile Avrupa Birliği arasındaki dış ticaret hacmi yıllık yüz kırk milyar avroya ulaşmış, Avrupa Birliği ile dış ticaretimiz yedi kat artmıştır. Avrupa Birliği ülkemizin toplam ticaretinde yüzde kırk birlik bir payı temsil etmektedir. Söz konusu oranla ülkemizin ihracatında ve ithalatında ilk sıradadır. Öte yandan ülkemizde Avrupa Birliği'nin beşinci büyük ticaret ortağıdır. Türkiye bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri aday ülke statüsündedir ve iki bin beş yılında Avrupa Birliği üyeliği için müzakerelere başlanmıştır. Bu müzakereler yürürlüğe girdiğinden bu yana birçok önemli gelişme yaşanmıştır. Bunlar ise Gümrük Birliği'nin güncellenmesi gerekliliğini ortaya çıkarmıştır. Avrupa Birliği'nin üye sayısının on beşten yirmi sekize yükselmesi, Güney Kore, Hindistan, Kanada, Japonya, ASEAN ülkeleri ve A B D gibi dünya çapındaki büyük ekonomilerle derin ve kapsamlı serbest ticaret anlaşmaları imzalaması, küresel ekonominin giderek daha fazla küreselleşmesi ve birbirine bağlı hale gelmesi, Gümrük Birliği'nden tam anlamıyla yararlanmamıza mani olan karayolu kotaları konuları sistemik sorunlar haline gelmiştir. Bu bağlamda Avrupa Komisyonu tarafından finanse edilen ve Dünya Bankası tarafından gerçekleştirilen Avrupa Birliği Türkiye Gümrük Birliği Değerlendirmesi başlıklı bir çalışma yapılmıştır. Bu çalışma, Gümrük Birliği çerçevesindeki sistemik sorunların çözülmesi ve ortak ilişkilerin yeni alanlara genişletilmesi durumunda Gümrük Birliği'nin taraflar için faydalarının artırılacağını öne sürmektedir.
Bu öneriler Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ticaret ilişkilerinin geliştirilmesi ve Gümrük Birliği'nin etkinliğinin artırılması ihtiyacını vurgulamaktadır. Bu çerçevede Gümrük Birliği'nin hizmetler sektörü, gıda, tarım ve kamu alanlarını da içerecek şekilde modernizasyonu ve uzatılması, mal ticaretinin serbestleştirilmesi alanında mevcut sınırlı sayıda istisnanın tamamen kaldırılarak malların serbest dolaşımı ilkesinin bütün yönleriyle hayata geçirilmesi, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin üçüncü ülkeler ile yaptığı ve yapacağı ticaret anlaşmalarından kaynaklanabilecek dezavantajları ve kayıplarının engellenmesi, taraflar arasında meydana gelebilecek sorunların çözümüne etkin bir mekanizmanın oluşturulması, ulaştırma kotaları ve tarife dışı engellerin kaldırılması gerekmektedir. Söz konusu revizyon, Gümrük Birliği'nin işleyişinde var olan sorunların aşılması ile Türkiye ile Avrupa Birliği arasında ekonomik açıdan daha geniş bir entegrasyonu öngörmekte ve uluslararası ticaretin kolaylaştırılması açısından oldukça önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.